Acı çekmek özgürlükse Özgürüz ikimizde.'' de Uyvasız çalı kuşu Bense kafeste kanarya O dolaşmış daldan dala Savurmuş yüreğini Ben bölmüşüm yüreğimi Baş kaldıran dizelere Aramak mı şoysa sevmek özlemek mi? Ne geldik biz buraya Bulup bulup yitirmekmiş düşsel bir oyuncak. Abi biraz yavaş ya. Müşteriler rahatsız oluyor. Kim rahatsız oluyor lan? Kim rahatsız oluyor? Koca Akif Atakul. Burada lütfetmiş. Şarkı söylüyor. Kim rahatsız oluyor lan? Ben oluyorum birader. Bir sorun mu var? Yalanmış. Hepsi yalan. Yalanmış. İki muhabbet etmeye geldik buraya. Seni mi dinleyeceğiz? Yalanmış her şeyi Bostası. yalan Bir sussana be bak kardeşim. Belanı mı arıyorsun sen? <laughs> Bu hastası ya. Ben var ya ben. Ben belanın ta kendisi. <laughs> Sevmek diye bir şey varmış. Sevmek diye bir şey yok. Sen kimsin lan? Lan, lan ne oluyor? Buraya, durun! Durun! ]Like, yapmayın! Yapmayın! Durun! Gel! Güvenlik! Durun! Yapmayın! Durun! Lan çek lan seni şuradan! Koruma! Yapma! Durun! Alın bunları! Alın bunları! Alın bunları! Alın bunları! Durun! Kolum Lan sen sesin! Alın bunları! Defolun gidin buradan! İyi misin abi? Kafa vurdular? Abi sen de deli ettin adamları ya. Ha, Süreyya geldi mi? Abi Süreyya ki? Süreyya! Telefonu al. Telefonu alallar. Ah. Ah. Yine ne istiyorsun Akif ya? Ne var? İyi akşamlar Süreyya Hanım. Siz kimsiniz? Ben Alper. Akif Aa. Bey çok kötü durumda. Size ulaşmamı istedi. Nerede? Ee, konumu atıyorum hemen. Tamam, tamam. Ben hemen geliyorum oraya. Ah be Akif be. Uf. Yok. Sen aklından çıkmıyorsun tabii de. İşte böyle Kafama kafama vurdukları zaman kafama dank ediyor tabi daha çok hatırlıyor. Acıdı mı? Acımadı. Acımadı. Seni bir hastaneye falan götüreyim mi? Hı? Götürme. Haki. Bir daha dayak yediğimde karın çağır olur mu? Bak ben Yaman'la bir yola girdim. Anlıyor musun beni? Niye geldin o zaman Süreyya? Hı. Adam aradığında ben Akif diye birini tanımıyorum diyebilirdin. Niye geldin? İyi bir dahakine öyle yaparım o zaman. İyi oldu akıl verdiğin. <laughs> Arkadaş bir de böyle gülmüyor mu ya? Sen de biliyorsun. Sen de en az benim kadar biliyorsun ama kendine itiraf edemiyorsun. Süreyya senin kalbinde ben varım. Ay, ben kime ne anlatıyorum şey ya? Süreyya. Gitme. Akif bak. Son kez söyleyeceğim. Hoş. Anlayabilecek durumda değilsin ama ben yine de söyleyeyim. Ben Yaman'la evleneceğim. Seninle bir geleceğimiz olamaz. Evliyim diyeyim. Ay evet Akif. Evlisin diye. Ha yani evli olmasam demek ki ya insanı zorla boşatacaksın ya Süreyya. Ya ama ya ne boşuma yazık değil mi? Ne, ne boşum ha ne boşuma yazık değil mi? taksi tutarı giderken bu halde araba kullanma. Süreyya, Sü Süreyya bak Süreyya bir ya bilmiyor musun Akif Atakul bitti demeden bitmez Süreyya. Adın da çok güzel be. Süreyya. Olup bulup.. yitirmekmiş. Düşsel bir oyuncağım. Bugün dünden iyi yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden Öyle yine de ışık aramakla geçecek